Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yarış oyunu oynayacağız. Etkileşim. Hah, kendi kendine koşuyormuş. Bu güzel. Ne benim adamım bundan sonra böyle koşacak. Ya da böyle. Herkes böyle koşuyor arkadaşlar. Ben.
Doğum günümde Yılmaz'ın korkunç performansını görmem gerekiyormuş.
Ben birazcık bekleyeceğim arkadaşlar burada. Maç baş, yani yarış başlayana kadar. Evet arkadaşlar, şimdi bu makineden çıkılmadığı için bir reset çektim. Hızlanmamışız. Açabiliyor muyum? üç on bir tane açayım. Ya kupaymış.
Aptal gibi görüneceğim çünkü benim için çok daha değerli olduğunu biliyorum.
Senin için olan sayılmaz.
Bak bak dinle. üç yüz elli dolarla Kaliforniya'ya gidemem. Üzgünüm.
Sorun değil. Teşekkür ederim.
Evet, peki tamam.
Tamam. dört yüz dolar yeter mi?
Şurada bakın, ben elli anca geldim. Yani aynı şeyde bile değil. Aa, bu kendi kendine koşuyor arkadaşlar.
Vereceğim çünkü sana gerçekten güveniyorum. dört yüz elli.
dört yüz elliye satıyorum.
Anlaştık mı? İyi şanslar.
Teşekkür ederim. Çok sıkı adamsın dostum.
Değeri bin beş yüz ila üç bin arasında olabilir.
Ha, on, on tane kupamız oldu arkadaşlar.
Büfeye gideceğim.
Nasıl gidiyor? Evren hizalandı. Gerekeni aldım.
Hmm.
Benzin parası.
Bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar şunu ve onun ilerisindekinde daha çok süre veriyorlardır kesin.
Bir çifte yardım ettim. Adam el hareketleri yapmaya başlayınca sağır oldu.
Ben bir durduracağım. Bitince tekrardan başlatırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böyle on sekizlik on sekiz param var. Bir tane açtım. Sıradan geldi değil mi? Sıradan deme lan. Ender. Zaten hepsi ender lan bunların.
Ve onlara yardım etmek harika.
Tamam, bir dakika. Bu da fakir işi değil mi?
Harika.
Çok iyiydi.
Ha, bu sıradan bölümü.
Dükkanı
Ender bölümü. Nadir bölümü bitti. Ben şurada çalışmaya devam edeceğim.
İkinci evim gibi.
Ee, çalışılmıyor arkadaşlar. Neden? Çık.
Affedersin.
Sonuncu değilim ben.
Daha ne kadar bekleyeceğim?
Ben neden koşamıyorum?
Bir şey de gideyim. Bütün gün burada.
Reset çekeceğim bir.
Bu çok saçma. Çocuklar. Çocuk. Ben senden daha büyüğümdür. Beni tanımıyorsun. Uzasa niye edersin? Başlatma şimdi, tamam mı?
Ya ben koşamıyorum arkadaşlar.
Saçmalıyorsun. Kim? Ne?
Ne? Kaç Robux?
Umurumda bile değil. Bütün gün burada dikil.
Ne ne ne? Bir kazanma dokuz Robux mu?
Buradan çıkmaya çalışıyorum.
Peki neden sürekli konuşuyorsun?
Bu oyun ben bana alay mı ediyor lan acaba?
Burası Amerika değil mi?
Burası benim dükkanım. Böyle devam edemez.
Evet.
Bakın, bağırıp çağıran insanlar da gelip dağılıyor. Bu yüzden orada olduğumda herkesi sakinleştirmeye çalışıyorum. Önünde ne var, ne kadar istiyorsun?
Bunu yüz otuza almıştım. Evet.
On dolara.
Ah, şimdi kullanmama izin veriyor oyun.
yirmi olmaz mı?
Olmaz. On dolar.
Ya kullanılmıyor ya. Neyse şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.